Arkadaşlar öncelikle merhaba. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Samsung dokuz kilogram bir çamaşır makinesi geldi. Ee, makine çalıştığı zaman dört E hatası veriyor. Ee, şimdi cihaza yetkili servis bakmış. Ee, anakarta arızalı demiş. Vatandaş gidip normal piyasadan bir tamirci çağırmış. O da motor arızalı demiş. Ee, Yusuf kazanı çevirir misin abicim? Çevir abicim kazanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makinenin kazanı rahat dönmüyor. Kazanı arkaya itekle. Tekrardan çevir abicim. Çevir. Çevir çevir çevir. Takılıyor mu?
Dönmüyor usta.
Dönmüyor. Arkadaşlar makinenin arızası ne motor ne de kart. Gördüğünüz gibi buraya bir vatandaş sıkışmış. Geliyor. Tabii şu an çorap çıktı. Her an her şey çıkabilir. Biraz daha çevir abicim. Çevir. Çevir. Sert mi dönüyor daha?
Evet usta.
Çevir abicim. Çevir. Dur. Tamam, çevir, bir daha çevir. Şimdi yetkili servis gittiği her evde piyasa tamircilerini kötülüyor. Buyursunlar gelsinler. Şimdi biz de onları mı kötüleyelim yani? Bu makineye altı bin lira fiyat çıkarmışlar. Çevir. Çevir. Daha da ses ya. Dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha misafirimiz var saklanmış. Buyurun. Çocuk çorabı. Çevir bakayım, kaldı mı daha? Çevir, daha var sanki. Dur. Evet. Üçüncü vatandaşımız da burada. Maşallah. Yani hiç mi sormadınız çoraplarımız nerede diye. Çevir abicim. Çevir. Kazanı arkaya itekle. Tamam. Çevir bakayım, rahat dönüyor mu?
Dönüyor usta.
Dönüyor değil mi? Şimdi servisin altı bin lira fiyat verdiği çamaşır makinesinin arızası üç tane çoraptır arkadaşlar. Bu makinenin körük lastiğinin değişmesi gerekiyor. Ee, körük lastiği ile tambur arasında boşluk olduğundan dolayı makinenin kazanının içerisine çoraplar sıkışıyor. Bu da kazanın dönmesine engel oluyor. Makina e, inverter motor olduğundan dolayı kazanı çeviremiyor, hata veriyor. Yani yapılması gereken işlem körük lastiğinin değişmesi. Hepinize iyi günler diliyorum.